Herkese merhaba arkadaşlar. BİM Aktüel Ürünleri kanalımıza hoş geldiniz. Kırtasiye malzemeleri şöyle dizilimi yapıldı. Şunlar yeni geldi arkadaşlar. Rotring'in markası şöyle dörtlü kırmızı kalem. Bunlar yeni geldiği için şunları yeni gösteriyorum sizlere arkadaşlar. Şöyle kırmızı kalem ve normal kurşun kalem artı bir tane silgisi mevcut. Şöyle yine dörtlü tahta kalemi Rotring'in markasından ürünler yeni yeni geldi. Dizilimi de yapıldı. Şimdi size bunları tek tek şöyle gösterip en azından listenizden belki bunlara da yer verirsiniz. Şöyle beşli satılan uçlu kalem sıfır yedi sıfır yedili uçlu kalem arkadaşlar. Rotring'in markasından bunlar da gelmiş. Şöyle Pritt, ikili satılan Pritt. Yine şöyle renkli kurşun kalem dört tane. Dörtlü satılan silgi, beyaz silgi arkadaşlar. Büyük boylar bunlar. Bunlar sonradan geldiği için şöyle sizlere şimdiden video çekip göstermek istedim. Bunlar da yeni yeni gelen kırtasiye malzemesi. Şöyle yıldızlı ve simli bant seti. Geçen yılda vardı, bu yılda var. Şunları zaten göstermiştim arkadaşlar. Ekstra şöyle fazla detaya inmeyeceğim. Şimdi yine Rotring'in üçlü siyah silgileri. Yine ikili satılan pritler. Şöyle koruma kapaklı makas. Çevirmeli pastel boya. İkili tahta kalemleri. Patili fosforlu kalem arkadaşlar. Diğer videolarımda görebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada ayın yirmi dördünde Cuma günü, bu önümüzdeki Cuma günü kırtasiyelerin Türkiye'nin her yerinde satışı başlayacak. Çoğu arkadaş soru soruyor. Hani buraya buraya gelir mi diye. Arkadaşlar her yere geliyor. Her yerde satışı ayın yirmi ikisi Cuma günü olacak. Sabah saat dokuzda açılış oluyor BİM'lerde. Ona göre sabah erkenden almak istiyorsanız erkenden gitmelisiniz en yakın BİM'e. Şöyle Play-Doh keçeli kalem. Küçük abaküs arkadaşlar. Diğer videoda da yayınlamıştım zaten. Burada da yayınlıyorum. Şunlar yeni geldiği için bunları sizin için çekiyorum.
Dizilim gerçekleşti arkadaşlar. Bu video uzun olacak. İstediğiniz ürünleri şimdiden hazırlarsınız bu videoyla beraber. Destekleriniz için de herkese ayrı ayrı teşekkür ederim arkadaşlar. Bayağı bir destek oldunuz. Kanal şu an sekiz binde. Bunları çekip sizlerle paylaşmıştım. Şu şunu kalın mı ince mi diye soran çok kişi var. İnce arkadaşlar. Şu kalın başlık, kalem başlıkları. Şöyle beyaz isim etiketli. Studi'nin pastel boyaları. Bunları size gösterdiğim için arkadaşlar şöyle seri bir şekilde geçiyorum. Ekstra diğer videoda da vardı zaten. Yapışkanlı not kağıt seti arkadaşlar. Şöyle bunlar simli olanı. Yine uçlu kalemler on iki renk. Fosforlu altılı çift başlı kalemler. Studi'nin beyaz tahta kalemi üçlü satılıyor. Şöyle Studi'nin yirmi dörtlü boya kalemi. Şunlar. Resim fırçası üçlü satılıyor arkadaşlar. Şu da Play-Doh'un sulu boyası. Bunlar ekstra size videoda paylaştığım için fazla detaya inmiyorum. Şimdi diğer ürünler, çanta ve defter bölümüne geçiyoruz. Şöyle yine Studi'nin metal sulu sulukları arkadaşlar. Şöyle renkler değişiyor. Lisanslı sulukları. Zaten ekstrada sulukları diğer videoda izlersiniz arkadaşlar. Şöyle pompon şönül oynar gözlüklü set arkadaşlar. Şöyle tek gözlü Minecraft kalemlik. Şöyle normal çantalarda böyle dizilmiş. Detaylı çanta videosu için diğer videoma bakabilirsiniz. Yeni gelen arkadaşlar belki olabilir. Faber-Castell'in ürünleri bu yıl yok arkadaşlar. Çoğu kişi soruyor. Gelmemesinin nedenini bilmiyoruz. Yani göndermemişler. Onun için videolarımda yok.
Şöyle ilkokul, ortaokul ürünleri, çantaları bunlar arkadaşlar. Şöyle beşli satılan renkli fon kağıdı beş tane içinde mevcut. Şöyle çantalar yine böyle. Bunların detaylısını diğer videoda görebilirsiniz. Şöyle eğitici abaküs ve yazı tahtası ikili satılıyor. Bu da Atlas arkadaşlar. Geçen yılda vardı, bu yılda gelmişti. Yine rulo şeffaf kaplama kağıdı. Şöyle eğlenceli canavar tükenmez kalemler. Tren tükenmez kalem. Şöyle peluşlu, pomponlu. Tekli satılan simli fosforlu kalemler. Bunun diğer çeşidi A yüz bir'de yirmi liraydı arkadaşlar. Tahminen bizim bunlar bir yirmi lirayı falan bulur. Tek gözlü kalemlik. Şöyle. Biri sormuştu, yüzey mat arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şöyle peluşlu tek gözlü yine kalemlikler. Normal kalemlikler arkadaşlar. İki gözlü bunlar. Bir küçük bir büyük boy. Yine şöyle Kuromi'nin lisanslı sulukları arkadaşlar. Notluk seti arkadaşlar. Bunu ekstra göstermiştim. İçinde not seti falan var. Şöyle renk ve desenler de bunlar. Studi'nin kalemlik şekilli kalemlikleri arkadaşlar. Yine lisanslı suluk. Bunların fiyatı şu an belli değil arkadaşlar. Onun için bir şey diyemiyorum. Vertikal kalemler. Şöyle yıldızlı Studi'nin silgisi. Şöyle tek gözlü kalem kutusu büyük boy.
Flüt yine gelmiş arkadaşlar. Geçen yılda vardı, bu yılda var. Şöyle beşli satılan kurşun kalem. Santora diyor ama bu çizgi filmdeki karakterin ismini bilmiyorum. Yüzlü A dört renkli fotokopi kağıdı. Yine Studi Bankası'ndan arkadaşlar not defteri şöyle çizgili ve kareli olmak üzere iki çeşitli mevcut. Şöyle simli pullu fermuarlı şeffaf dosya. Bu da normal defter kitap kaplama hazır olan arkadaşlar. Yapışkanlı defter kapları. Şöyle yetmiş iki yapraklı defter, kareli ve çizgili olmak üzere. Şöyle renk ve şekilleri bu. Şurada üç artı bir üç kare bir çizgili defter. Bunlar da gelmiş arkadaşlar. Şöyle. Şu arkadaşımız ürünlerin ismini söyleyerek şunu şunu tam detaylı çeker misiniz diyor. Arkadaşlar inanın ki yani fırsat yok şu anda. Fırsat olsa ben de hepsini tam detaylı çekmek isterim. Güzel yazı defteri arkadaşlar. Yeni müfredata uygun. Çünkü eskisinden şu yan tarafta harfler yoktu. Çoğu okul kabul etmiyordu. Şimdi bunu yeni müfredata uygun yapmışlar. O da şöyle renkler ve çeşitler değişik değişik olanı var. Şöyle üç artı iki kalın defter. üç artı iki arkadaşlar. Sert kapaklı defter. Şöyle yine Türkçe sözlük, imla kılavuzları. Studi markasının şöyle silicileri, şerit silici, renkli desenli olanı. Yine tek satılan fosforlu kalemler.
Şöyle yine yumurtlayan figürlü kalemler arkadaşlar. Yıldız başlıklı. Şu yıldızları çöpe atmayın. Çıkartıp yeni kalemimize takabilirsiniz. Şöyle ayakkabıdan kalem kutusu arkadaşlar. Nerf'ün figürlü kalem kutusu. Şöyle yine desenli silgi ve kalem tıraş seti arkadaşlar. Bunları sizlere gösterdiğim için şimdi tek tek fazla incelemiyorum. Şöyle küçük şeffaf simli dosya. Geçen yıl gelen, bu yılda gelen şöyle kalem tıraş çevirmeli. Küçük not kağıtları. Yine şöyle figürlü arkadaşlar. Kalem tıraş. Lisanslı not defterleri. Şöyle lastikli not defter arkadaşlar. Not defteri. Yine figürlü vertikal kalemler. sıfır yedi uçlu vertikal kalem. Şöyle küçük boy kalem kutusu. Az önce büyük olanı göstermiştim. Şimdi bu da küçük olanı. Şöyle ders programlı okul defter etiketi arkadaşlar. Renkli olanı. Sadesi de var, renkli olanı da var. Yine Studi markasının peluş defteri size ekstra göstermiştim. Kurume'nin masa kalemliği arkadaşlar. İki çekmece, bir de üstte kalemliği mevcut. Şurada parmak boya sizlere göstermiştim. A beş boyutunda sekreterlik ve not defter seti. Renkleri var arkadaşlar. Şöyle rengarenk. Şunlar tek gözlü ve iki gözlü kalemlikler. Burada yine fermuarlı, çeşitli tekli dosyalar. Şöyle ikili sulu boya kabı arkadaşlar. Şöyle gelen A beş boyutunda güzel yazı defteri yine. Az önce gösterdiğim büyük boyutu, bunlar küçük boy. Bunlar da müfredata uygun. Birinci sınıflar için kullanılabilir. Üçlü satılan stüdyo yapıştırıcısı.
Şöyle yine Studi'nin not kağıtları arkadaşlar. Yapışkanlı not kağıt seti. Play-Doh şöyle kutu içindeki boyaları, kuru boyaları, el işi kağıtları, Studi'nin metal kalemlikleri. Şöyle yine Studi'nin dörtlü oyun hamuru. Play-Doh'un da normal dörtlü oyun hamuru. Şöyle büyük boy cetvel. Şöyle Studi markasının yüz yirmi yapraklı defteri, sert kapaklı defteri arkadaşlar. Kareli ve çizgili olmak üzere toplam yüz yirmi yaprak. Yine notebook'un şöyle Studi'nin yüz yirmi yapraklı çizgili defteri. Kareli ve çizgili. İkisi de mevcut. Fiyatlar daha belli olmadığı için bir şey diyemiyoruz. Fiyatlar Perşembe akşamı arkadaşlar belirleniyor. Bir diğer sepetimizde arkadaşlar şöyle Studi renkli ataç. Ataçlar mevcut. Şöyle gelen renkli simli Studi markasının ellili defteri arkadaşlar. Yapışkanlı not defteri. Yine Studi markasının şöyle küçük çift kullanımlı yazı tahtası ve kalemi. Vertikal kalem seti geçen yılda vardı, bu yılda var. Şöyle renk desen mevcut. Bunları ekstra göstermiştim. Yine şöyle bant seti lisanslı küçük not defteri arkadaşlar. doksan altı yapraklı. Şöyle onlu satılan Studi'nin mercan kalem, kurşun kalemleri. altmış yapraklı çizgili kareli defterler. Yine kareli ve çizgili defter altmış yaprak. Büyük boy resim defteri arkadaşlar.
Şöyle küçük doksan altı yapraklı defter. Şöyle Kurumi'nin Kurumi ve arkadaşları açacakları ikili açacak. Küçük ve büyük boy ikili satılıyor. Şöyle Studi'nin altılı kırmızı kalemi, çıt çıtlı dosyaları, şöyle renkler ve desenler ayrı ayrı. Yine Kurumi'nin peluşlu kalemleri arkadaşlar. Bunlar uçlu kalem değil arkadaşlar. Normal tahta kalem. Geçen gün bir yazmıştı. Normal tahta kalem. Şöyle Kurumi'nin kırtasiye seti. Yine Kurumi'nin başka bir tane kırtasiye seti arkadaşlar. Not defteri, kalemi, açacak ve silgisi. dört parça. Şöyle üç parça sıfır yedi uçlu Kurumi kırtasiye seti. Kalemi, ucu ve silgisi arkadaşlar. Normal kitap, defter kapı hazır. Yine suluklar arkadaşlar. Tükenmez renkli kalem. Şöyle cetvel çizim seti arkadaşlar. Studi markasının. Studi markasının yine altılı simli tükenmez kalem. Jel kalemi arkadaşlar. Şöyle pastel boyası. Studi markasının seksen yapraklı çizgili ve kareli defteri. Tuvallar satışta olacak. Yine büyük, küçük, orta boy. Sekreterlik arkadaşlar. Geçen yılda vardı. Bu yılda gelmiş. Şöyle termal beslenme kabı. Şöyle Studi markasının ikili mavi silgisi, bant kesici arkadaşlar ve bir tane bant içinde mevcut. Renkli. Şöyle bant, renkli bant. Normal makas Studi'nin. Diğeri korumalı, bu normal olanıdır. Şöyle resim, dörtlü resim kalemi. Diamond'ın fosforlu kalemi arkadaşlar. Çoğu arkadaş bunu açıp denememi söylüyor. Arkadaşlar yasaktır, yani sıkıntı yaşarız. Ondan dolayı açamıyoruz. Yine şöyle tükenmez kalem.
Deniz kızı desenli tükenmez kalemi, yapıştırıcılar, lisanslı defterler arkadaşlar. Küçük boy defterler. Bunlar şöyle dikişli arkadaşlar. Şöyle box paneli defterler. Yine makas arkadaşlar. Korumalı makas. İkili silgi studi markasının yapışkanlı not kağıdı. Yine şöyle figürlü silgi ve kalem tıraş. altmış ve kırk yaprakları defter arkadaşlar. Yeni gelen bir tane ürün şöyle on ikili kuru boya artı üst kısımda açacak bölümü var. Renkli kalemler studi markasının Play-Doh pastel boyası. Şöyle A dört boyutunda kareli ve normal çizgili defterler. kırk yapraklı. on üç bölmeli dosya. Geçen yılda bu yılda vardı. Müzik defteri arkadaşlar. Şöyle normal A dört boyutunda not defteri. Büyük boy. Kareli ve çizgili olmak üzere iki çeşidi de mevcut. Küçük boy resim defteri. Şöyle A dört boyutunda yüz yirmi yaprak normal düz defter. Bu da beslenme kabı. Bunları ekstra videolarda gösterdiğim için fazla detaya inmiyorum. Cuma günü hepsinin satışı gerçekleşecek arkadaşlar. Fiyatlar da daha belli değil. Yine şöyle on iki renk kuru boya kalemli simli sulu boyası. Şöyle normal pandalı sıfır yedi uçlu kalem. Studi'nin jumbo renk keçeli kalemi on iki renk. Kurumi ve arkadaşlarının şöyle sıfır yedi uçlu kalemi.
Şeffaf dosya yüzlü satılıyor. Şunları söylemiştim ekstra. Şu normal doksan altı yapraklı defterler. Renkli şekilli klipsler arkadaşlar. Defterler için. Şöyle ataç ve renk. Boya paleti. Şöyle yapışkanlı not kağıt seti yine. Defterler hemen hemen hepsi aynı arkadaşlar. Şekil ve modeller değişiyor ama yaprak ve şeyler değişmiyor. Onun için size tek tek hepsini gösteremiyorum. Şöyle not defteri yüz on yapraklı. Geçen yılda vardı, bu yılda var. Şöyle renkler ve desenler ayrı ayrı. Yine lisanslı küçük resim defteri. doksan altı yapraklı defterler. Pinli eğlenceli defter arkadaşlar. kırklı telli sunum defteri. Studi markasının simli evası. A dört boyutunda yüz yirmi yapraklı defterler spiralli. yüz altmış yapraklı defter kareli ve çizgili olmak üzere iki çeşidi de mevcut. yüz yirmi yaprak. Şöyle yetmiş ikili kareli ve çizgili defter. Yine yüz altmış yapraklı kareli. Mantar pano. Normal küçük defterler arkadaşlar. Ürün dizilimleri bunlar. Fiyatlar daha güncel olmadığı için herhangi bir fiyat yapıştırılmadı. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Destek amaçlı kanalımıza abone olup yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz. Bizleri bugüne taşıyan herkese şimdiden teşekkürler. Kırtasiye alışverişinde herkese şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah istediğiniz ürünleri alırsınız. Bizleri de destekleyip arkadaşlarınıza, akrabalarınıza önermeyi unutmayın. Bugüne kadar hep beraber bu yere geldik. Desteğiniz sayesinde. Destekleriniz için herkese şimdiden teşekkürler. Herkese hayırlı alışverişler.